Çok enteresan bir tanışma hikayeniz var. Aslında bir kaostan doğan aşk.
En güzel zamanlarını çalan adam bu adam.
Ya biri oradan bağırıyor, bu organizasyonu yapanım ben ta diyor, böyle Allah.
Ne kadar oldu siz Bodrum'a yerleşeli?
Bizim iki buçuk yıl oldu.
Duyduk ki neredeyse senin rüyalarına girmiş burası. Yani hissetmişsin.
İlkokula başlama dönemleri gelmişti. Hani İstanbul'un kaosu içinde mi başlasınlar yoksa daha başka bir coğrafyada mı ilkokula başlasınlar? Bunu biraz konuşuyorduk açıkçası.
Evet.
İzlemem yani.
Dansöz fobisi vardır.
Hiç izleyemem yani.
Ay!
Tabii asla.
İbo Show'daki Bülent Serttaş gibi. Yılda kaç ay denize giriyorsunuz?
Yani yılda iki ay girmiyoruz.
Girmiyorsunuz. <laughs> Ya.
<laughs>
yirmi altı Kasım'da girmiştik en son. Geçen kış. Yaz başı da altı Mart'ta girdik. De çok keyifli.
Hangi takımlıydınız?
Derler ya.
Fenerbahçeliyiz. Evet.
Fenerbahçelisiniz.
Biz bütün aile boyu Fenerbahçeliyiz.
Ailece Fenerbahçe.
<laughs> Geceyi küs noktalamamaya çalışıyoruz.
<laughs>
Önemli olan o diye.
Evet, sevişmeden uyumayalım. Tekrar söylediniz zaten.
<laughs>
Sevişmeden uyumayalım anlaşmadan.
İstanbul'da ünlü anne babanın çocuğu olmakla Bodrum'da ünlü annenin babanın çocuğu olmak arasında fark var mı?
Hmm, güzel soru.
İstanbul'da anaokulundayken bile daha fazla bu sorular geliyordu çocuklara.
İstanbul'da bir sınıfa beş ünlü çocuk.
Evet, aynen.
<laughs> Bizim beşik kertmesi aslında.
<laughs> Ne bağlıyor sizi öncelikle?
<laughs>
Kavga.
Ya, bu konuyla ilgili çok kavgalarımız da oluyor.
<laughs>
Yani birbirimizin yazdıklarını beğenmiyoruz, söylediklerini beğenmiyoruz.
Tabii tabii. Bizde en fazla terk şey olur, market, benzin almaya gidiyor.
Evet, ben
Deterjan içiyor diyebilirim. <laughs> Potlar kraliçesi diyorum bazen.
Yani. Evet. Botlar Kraliçesi şarkı mı yazsak acaba?
Evet, olabilir. Onlar zor sorular.
La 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 la. Size de
Evet.
Evet.
oluyordur yani D M'lerden yazanlar, mektup yazanlar, öğrenenler.
Ay biz onlarla çok eğleniyoruz, çok gülüyoruz. <laughs> Fettah'ın karizması, duruşu. Bir de çok beyefendidir. Her ortamda çok beyefendidir. O çok hoşuma gider.
Hiçbir yerden dolaşmaz. Aklında neyse dilinde de odur. Bence onlar çok önemli şeyler. Ben genelde bilmiyorum diyemeyen insanlardan çok rahatsız oluyorum.
Çok doğru.